Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Türk gençliği amaca bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Atatürk, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim der.
Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır.
Türk gençliği amaca bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir.
Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur.
Hayatta tam mutluluk ve esenlik ancak gelecek kuşakların şerefli, varlıklı ve esenlik için çalışmakta bulunabilir.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz.
Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Türk gençliği amaca bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürümektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin. Mustafa Kemal Atatürk. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Yalnız beden kabiliyetinin üstünde sayılmaz. İdrak ve ahlak da bu işe yardım eder. Zeka ve kavrayışı kısa olan kuvvetler, zeka ve kavrayışı yerine olan daha az kuvvetlerle başa çıkamazlar. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı olanını severim.
Amaca bizim yüksek ülkemize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istikbalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek sizsiniz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk.